Haşin amca! Haşin amca! Haşin amca! Haşin amca! Neyin var? Niçin kan içindesin sen?
Tianmin, iyi olman ne güzel. Üzgünüm. Bundan sonra birlikte oyun oynayamayacağız.
Hayır, hayır! Haşin amca, lütfen öyle söyleme. Sen iyi olacaksın.
Len, Usta Kini, sizden son bir isteğim var. Umarım bunu yerine getirirsin.
Söyle.
Neyse bize söyle Haşin abi. Yapabileceğimiz bir şeyse mutlaka yerine getiririz.
Tianmin'e sahip çıkın. Onu size emanet ediyorum. Biliyorum ki ona çok iyi bakacaksınız.
Haşin amca, Haşin amca ölme lütfen. Sen ölemezsin.
Tianmin, benim için üzülme. Herkes bir gün ölür. Bundan sonra Usta Ki'nin sözünü dinleyecek. O gerçek bir kahramandır.
Haşin amca.
Tianmin, sözünü unutma. Sen güçlü olacak. Hayatta kalacaksın.
Haşin amca, Haşin amca lütfen ölme. Lütfen ölme Haşin amca.
Kardeşim.
Haşin amca, lütfen ölme. Haşin amca, beni bırakıp gitme. Lütfen Haşin amca, lütfen. Haşin amca.
Haşin abi.
Leydim, yemeğiniz hazır.
Çiyan, gel böyle otur.
Ne haddime?
Gel.
Çiyan, saraya girdiğimden beri seni hep kardeşim gibi gördüm ben. Bana karşı hep çok iyiydin. Ama benim yüzümden sen de çok fazla acı çektin. Her şey için çok üzgünüm.
Lady'm lütfen böyle söylemeyin, olur mu? Siz bu dünyada tanıdığım en iyi insansınız. Size hizmet ettiğim zaman boyunca bana bir gün bile hizmetçi gibi davranmadınız. Her zaman bir abla gibi yaklaştınız. Bunun için size hep minnettar olacağım. Benden yapmamı istediğiniz ne olursa olsun bunu yerine getireceğim.
Çiyan, şimdi birkaç şey söyleyeceğim sana. Beni dikkatle dinle, tamam mı?
Hı?
Yarın Yan Devleti elçisi Cin saraya girecek. Cin benim kıdemlimdir. Şimdi senden büyük bir iyilik isteyeceğim.
Hı hı.
Cin'i bayıltmak için bu kokuyu kullan. Sonra da bu şalı yanına bırak. Uyandığında bunu görünce anlayacaktır. Saraya girmesine izin verme.
Bayan Çiyan.
Baycin, hanımım Lady Lee yarın majesteleriyle görüşeceğinizi biliyor. Bu yüzden benden size lezzetli yiyecekler ve içecekler getirmemi istedi.
Teşekkür ederim. İçeri gelin. Sağ olun.
Çiyan, senden istediğimi yaptın mı?
Merak etmeyin Lady'm. İstediğiniz her şey yapıldı. Lady'm bugün çok güzel. Lady'm, artık yatmalısınız. Güneşin doğmasına daha dört saat var. Dinlenseniz iyi olur.
Böyle nasıl uyuyabilirim ki?
Lady'm, bu sizin için demlediğim ginseng çayı. Lütfen biraz için. Hava gerçekten çok soğuk. Lütfen biraz için Lady'm. İçiniz ısınır.
General Fan, Tiangang.
Usta Tian, Fan Wuji, bugün savaşçı Cin Çin kralını öldürecek. İkinize de saygılarımı sunuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.